Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz: sizi gerçekten sevmiş miydi yoksa onun için geçici bir heves miydiniz? Buna bakacağımız bir açılım olacak canlarım. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren canlar için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp tekrar hayatlarınıza gelsin inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin dilerim Rabbimden en yüksek hayrını olsun diyorum. Ve gerçekten sevmiş miydin yoksa sadece geçici bir heves miydi senin için diyeceğiz. İlk önce şöyle derinlerinde bilinçaltında ne var, sonrasında da tarot kartlarımızdan destek alacağız canlarım. Evet, bakalım. Gerçekten sevmiş miydin yoksa geçici bir heves miydi senin için? Ee, görelim ne söyleyecek. Dedim ya, derin derin böyle bir bilinçaltım böyle bir tutuklandım gene. Niyeyse bilemedim ben onu. Evet, söyle bakalım. Neydik biz senin için? Bu arada YouTube kanalımda on bin abone olmamıza az kaldı canlarım. Orada iki saat canlı yayında olacağım. Soru cevaplarınızı yanıtlayacağım. Ve ayrıca canlı yayınıma katılan iki kişiye de çekilişle özel seans hediye edeceğim. Lütfen profilimde YouTube işareti var zaten, linki de var. Oradan YouTube kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Hadi bakalım. Herhangi başka bir sosyal platformda, TikTok'ta iki tane hesabım, YouTube ve Instagram harici de hiçbir yerde herhangi bir hesabım bulunmamakta canlarım. Çünkü videolarımın yayınlandığını fark ettik. İtibar etmemenizi rica ediyorum sizlerden. Bakalım sen gerçekten sevdin mi yoksa geçici bir heves miydik biz senin için? Neler anlatacaksın? Sevdin mi gerçekten? De, <laughs> derin bir iç çekeme iki tane geldi. Şöyle yapalım. Demek ki devam etmem isteniyor. Bir tane daha aldım. Ve ben kartlarımı oluşturdum. Şöyle kartlarımı geriye çekeceğim. Hemen başlıyorum canım. Bir, bir, valla kız, kızıyorsunuz belki bana ama yapacak bir şey yok. Konuşmadan olur mu canlar ya? Koşmam lazım biliyorsunuz.
Beni seven canlarım biliyorlar benim huyumu. Ben, ben böyleyim bacım. <laughs> Kardeşim, bacım, beyler, bayanlar. Hadi bakalım derin bilinçaltında ne varmış? Ego manzaraları varmış. Oo, kibir, Nirvana'dayız. Allah'ım, küçük dağları o yaratmış. Sizin haberiniz var mı? Bence yok. Ego, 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 ego. Aynaya bakıp kendine diyordur. Ay ben çok güzelim. Ay ben çok yakışıklıyım. Bilmiyorum artık. Yolu da açmaya çalışıyorum. Ciddi engelleri varmış. Bu yolu açması gerektiğinin de farkında olan biri var. Buna da bir, bir savaş veriyor. Egolu olabilirim ama bu engelleri de kaldırmak için mücadele ediyorum dedi. Harabelerde sıkışmakla geldi. Oo, gerçekten hem ciddi engeller var hem de böyle kendini bir sıkışmış bir alanın içerisinde zorlanıyor. Yolculukla geldi. Aranızda mesafe ilişkisi olanlar varsa kişi bir yola çıkma enerjisinde, e, gelme enerjisinde seyahat yapıyor olabilir. İş seyahati olabilir bu. Ama bir yolculuk söz konusu, gitme, yapma, etme eylemleri yani. Diyelim biz buna derin bilinçaltında belki planlıyor. Gitmeli miyim, yapmalı mıyım, etmeliyim? Peki. Bizim sorumuz çok net. Gerçekten sevdin mi yoksa senin için sadece geçici bir heves miydik? Ne münasebet dedi. <laughs> Ay ne münasebet. Sen benim diğer yarımdın. Ben seninle farkına bile varamıyordum belki ama ciddi bir bağ kuruyordum. Yok burada heves yok. Yani direkt kafadan kupa ikilisi gelince arkadaşlar. Yani ben burada yansıyan enerjiler kolektif tabii kişiye göre değişecektir bu ama burada net bir bağ var iki kişi arasında. Sonlar bitişler yaşıyordum. Hayatımda çok hiçbir şey yolunda değildi. Ben onunla yeniden bir şeylere başladım. Hayatım kaoslarla doluydu. Gecem gündüzüm yoktu. Gerçekten çok güzel başladık. Her şey o kadar güzel başladı ki ben onunla yeniden kendimi buldum. Çok yavaş hareket ettim. Belki de hiç gösteremedim. Çok geç kaldım bir şeylere. Ben bunun farkındayım. Her ne kadar mutlu gözüksem de, her ne kadar arkadaşlarım, çevrem yanımda oluyor gibi gözükse de aslında ben kalabalığın içinde yapayalnızım. Çok fazla yalan, dolan vesaire vardı benim hayatımda. Belki ben yalancıydım. Belki etrafım çok toksikti. Ama sana da hayrandım. Senin duruşuna, senin istikrarlı oluşuna, senin o kariyerli asil duruşuna da hayrandım aynı zamanda.
Aşk, sevgi, benim sana olan duygularım hiçbir zaman öyle değildi. Ben sana çok saf ve temiz sevgilerle geldim. Tamamen bu benim hayatımla alakalı bir durumdu. Toksik çok fazla insan vardı ve ben bunları bir anda hayatımdan çıkaramadım. Çok çaresiz hissettim yeri geldi. Çok hareket edemedim. Gerçekten hala da kendimi hapsolmuş ve çaresizlikler içerisindeyim. Ne münasebet. Ay ne münasebet dedi ya. Ne münasebet dedi ya. <laughs> Nasıl yani? Ben onu gerçekten sevdim. Onunla kendimi çok mutlu hissediyordum. O benim diğer yarımken nasıl ben onu sadece bir heves görebilirim ki dedi. Çok uzak mesafeler vardı aramızda. Gözden ırak olan gönülden ırak olur mantığı mı devreye girdi acaba canlar, ne dersiniz? Şu an birbirinizi görmüyor olabilirsiniz. Birbirinize karşı duygularınızı tam onun anlamıyla gösteremiyor da olabilirsiniz. Ama sorumuz burada, sizi sevmiş miydi? Yoksa onun için geçici bir heves miydiniz? Burada sizi gerçekten sevmiş olan biri var. Hiçbir zaman heves olarak görmemiş. Sizinle birlikte her zaman kendini çok güçlü hissetmiş. Evet, ben kibirliydim, ben egoluydum, narsistim. Bazen onu manipüle de ediyordum. Ama bir gerçek varsa ben sevdim mi çok güzel severim. Ego, kibir. Bakın burada ne vardı canlarım? Ego manzaraları vardı değil mi? Buyurun, ego manzarasının nirvanasıyla karşı karşıyasınız. Egonun nirvanası. Daha da ötesi yok. Çünkü o bir imparator. O bir yönetir. O ne isterse o olur. Onun dediği olur. O seviyordur. Asla alay etmez. Asla dalga geçmez. O güzel sever. Güzel sever. Tek sıkıntısı şurada sever. Yani göstermez. Ben diyorum hep, ben baktığım zaman duvar da beni seviyor olabilir. Ama ben görmediğim, hissetmediğim sevgiyi ne yapayım ki? Hı? Ne yapalım yani? Ne yapalım yani? <laughs> Biraz göster canım, kır zincirlerini. Ne olur sanki, değil mi? Ne kaybedersin ki? Hani bu egon, kibrin seni nereye götürecek? Son kartımız neymiş? Ben çok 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 e, hep beklettim. Hep. Sadece beklettim. Ona istediği sevgiyi veremedim. Çünkü ben neyim? Ben bir imparatorum. Değil mi?
Evet canlar, yani burada gerçekten sevmiş olan bir enerji var. Burada diğer yarısına belki haksızlık yapmış, belki yanlışlar yapmış ama güzel de sevmiş aslında. Yani hiçbir şey yalan değilmiş. Bu durumu unutabilir mi? Unutamaz ama umarım egolarına, kibrine yenilmez diyorum. Evet canlarım, bugünkü açılımımız da böyle geldi. Umarım yolunuza ışık olur ve buradaki bütün güzel enerjiler hayatınıza bir an önce gelir. Hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın. Unutmayın, en değerli şey sizsiniz.